En'am 38 Kırık Meal. Ve ma min dabbetin, yürüyen hiçbir hayvan yoktur. Öyle hayvan ki nerede bulunucu? Fil arzi, yeryüzünde, ve la tairin, hiçbir kuş da yoktur. Öyle kuş ki yatiru, uçuyor. Neyle? Bi cenaheyhi, iki kanadıyla. İlla ümemün, ancak ümmetlerdir. Öyle ümmetler ki emsalukum, sizler gibi. Ma farratna, biz eksik bırakmadık. Nerede? Fil kitabi, o kitapta, Kur'an-ı Kerim'de. Neyi? Min şeyin, hiçbir şeyi. Sümme ila rabbihim, sonra bütün ümmetler ancak Rablerine yuhşarun, haşrolunurlar, onun huzuruna toplanıp getirilirler. Ve ma min dabbetin fil arzi ve la tairi yatiru bi cenaheyhi illa ümemün emsalukum ma farratna fil kitabi min şeyin sümme ila rabbihim yuhşarun. Yeryüzünde hiçbir hayvan ve gökyüzünde iki kanadıyla uçan hiçbir kuş hariç olmamak üzere hepsi sizin gibi ümmetlerdir, topluluklardır. Biz o kitapta, Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Nihayet bütün ümmetler ancak Rablerine haşrolunurlar, onun huzuruna toplanıp getirilirler.